Pusat, boykot çağrısı nedeniyle TRT1 ekranlarında 5 sezondur devam eden Teşkilat dizisinin kadrosundan çıkarıldı. Aybüke Pusat olayı sonrasında oyuncuya destek veren Furkan Andıç ve Boran Kuzum da, TRT'nin tabi platformundaki dizilerin kadrosundan çıkarıldı. Geçtiğimiz saatlerde bir gelişme daha yaşandı. Aybüke Pusat'ın uzun bir süredir yer aldığı Chaplin oyununa da iptal geldi. 19 Nisan'da Makimum Unique sergilenecek oyunun biletleri tükenmek üzereyken, bilet alan tüm vatandaşlara oyunun organizasyon şirketi MSP Yapım'ın talebi üzerine iptal edildiğini bildiren bir mail geldi. Para iadelerinin yapılacağının da altı çizildi. Teşkilatta Neslihan Tuna karakterine hayat veren Aybüke Pusat dün akşam yayınlanan yeni bölümle birlikte diziden resmen çıkarıldı. Kimden geldiği belli olmayan bir telefonla diziden ayrılan Neslihan'ın başına neler geldiği önümüzdeki hafta netleşecek gibi duruyor.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.